Migren ağrılarına karşı etkili ve yenilikçi bir çözüm olan botoksla migren tedavisinde 5 tane önemli noktadan bahsetmek istiyorum bugün size. Birincisi, migren tedavisi kişiselleştirilmiş bir yaklaşım gerektirir ve her birey için farklılık gösterebilir. İkincisi, belirli bölgelere yapılan enjeksiyonlar migren semptomlarını tamamen düzeltir veya hafifletir. Üçüncüsü, botulinum toksini sinir kas iletisini etkileyip kasların yavaş çalışmasını sağlayarak etki gösterir ve aynı mekanizma ile migren ağrılarını durdurur. Özellikle migreni tetikleyen tüm noktalara yapılan toksin uygulaması ile başarılı sonuç almak olasıdır. Bu nedenle de Uluslararası Migren Tedavi Protokolünde yerini bulmuştur. Dördüncüsü, genellikle 3-4 ayda bir tekrarlanır. Etkileri bireysel olarak farklılık gösterebilir. Beşincisi, botoksla migren tedavisi deneyimli ve yetkin bir hekim tarafından yapılmalıdır. Zira uygulama alanlarının ve dozajın doğru belirlenmesi çok önemlidir. Botoksla migren tedavisi hakkında daha fazla bilgi almak ve sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için beni arayabilirsiniz. Sağlıklı, ağrısız ve güzel günler dilerim.